Herkese merhaba. Bugün ilkokul çocukları için güzel, sevimli bir tavşan yapacağız. Özellikle birinci sınıfa başlamış çocuklar için çok eğlenceli bir şey olabilir. Ee, hatta onlar da yapabilirler. Ama ben e, okula giden birinci sınıf kızımın arkadaşları için yapıyorum. Arkadaşlarına yarın kızım bunu hediye edecek. Şöyle göstereyim tavşanları. Çok küçük, sevimli. Böyle parmağımıza takabiliyoruz. Parmaklarına takabiliyorlar. Kalemliklerine takabiliyorlar, kalemlerine. Böyle. Evet, şimdi hemen uzatmadan başlayalım. Şimdi böyle bir peçetemiz var. Normal bildiğiniz peçete. Bunu ne yapıyoruz? Hemen şöyle açıyoruz. Ortaya katlıyoruz peçeteyi. Onu da diğer peçeteyi de üzerine katlıyoruz. Şu şekilde. Ortadan tekrar aşağı doğru katlama yapıyoruz. Sonra diğerini katlıyoruz. Her yaptığımda göstereceğim. Şöyle uçak gibi oluyor. Şimdi alt kısmından biraz keseceğiz. Kare şeklinde olması için. Evet. Şöyle şu kadar kestim. Bunu tekrar böyle içe kıvırıyoruz. Bunu da tekrar içe doğru kıvırıyoruz. Şöyle. Sonra şöyle koyarak yapalım, düzeltelim. Sonra tekrar içe doğru kıvırıyoruz. Onu da göstereyim. Şöyle kıvırmıştık ya. Sonra tekrar içe doğru kıvırıyoruz. İki tarafından da. Şöyle bir şekil oluşuyor. Şuradaki üçgen fazlalığı arkaya doğru yatırıyoruz. Şöyle külah görünümü oluştu. Şimdi de çevirip şöyle parmağımızı buraya koyup şöyle birleştiriyoruz. Bir saniye. Birleştiriyoruz.
Birleştirdikten sonra hemen buradan bant yardımıyla yapıştıracağım. Şöyle. Yani bunu normalde yapıştırmaya kalksanız zorlanırsınız ama parmakta kolay oluyor. Evet, bantı şuraya arka kısmına yapıştırdık. Evet, elimle şöyle biraz daha şöyle fazlalığı kestik. Şöyle bantın buralarını bastırın ki açılmasın. Zaten peçeteye yapıştığı için kolay yapışıyor ve çıkmıyor. Şimdi parmağımı şöyle tekrar taktım size göstermek için. Ön tarafından şöyle elimle açıyorum. Tavşanın yüz kısmı meydana gelsin diye. Evet, şu anda tavşanın yüzünü açmış bulunmaktayız. Bakın. Bunu yaptıktan sonra üst kısımların kulak olduğunu bilerekten şu iç kısımlarını açıyoruz. Bakın şu şekilde. Bunu da açalım. Evet, elimizle açıyoruz. Evet, şu an tavşanımız oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi bir tane <clears throat> keçeli kalem alıyoruz. Ben siyah kullandım ama siz başka bir şey de kullanabilirsiniz. Gözlerini, burnunu yapacağız. Şöyle gözlerini yapalım. Şöyle burnunu yapalım. Şöyle hafif böyle bıyıklarını yapalım. Kulaklığın içine de şöyle hafif bir siyahlık verelim. Evet, tavşanımız bitti. Bu tavşanı kalem, kalemlerine takabilirler. Evet. Arkadaşlarına bayağı bir yaptık. İnşallah yarın beğenirler.
Çok güzel.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.